Mersin Mut ilçesi Aydınoğlu köyünde Hasan Yassıbaş'ın e, marullarıyla beraberiz. Hasan Yassıbaş B beş A kullanarak marullarını yetiştiren üreticilerimizden. Hasan Yassıbaş, marullarını hangi alanda, ne kadarlık bir alanda kullandın? Kaç dönüm bir arazide B beş A kullandın?
Şu ana kadar beş, hemen on dönüm yerime B beş A'yı kullandım hocam.
Marul alanımız ne kadardı?
Marul alanımız normalde standart bir buçuk dönüm yer ayrı marul serasıydı. Ama bu seramız hem kayısı hem içine de marul ektim. Yani bura plan dışı bir şeydi. Yani olursa olur, olmazsa olmaz.
Asıl, asıl marul alanımız bir buçuk dönüm müydü?
Evet, asıl marul alanımız bir buçuk dönümde kullandım, başardım. Çok kaliteli, çok ürün elde ettim. Bura bir deneyelim. Olursa olur, olmazsa olmaz dedik.
Evet.
Kayısının içinde de mükemmel oldu. Evet, böyle görüyoruz yani.
Ee, ne kadar dozla başladın e, gübreyi, B beş A'yı ve ne kadarla bitirdin, sezonu ne kadarla kapattın?
Bir buçuk litre üç kez kullandım, bitirdim.
Daha önceden kullandığın e, gübrelerle veya satış alanında kimyasal gübreyle üretilmiş e, marullar ve senin B beş A'lı marullar arasında ne gibi bir e, değerlendirme yapsak ne dersin? Ne gibi bir fark var deriz? Ya da var mı?
Hocam fark, fark olarak pazarda ben kendim üretiyorum. Kendim pazarda kendim satıyorum. Pazarda öncelikle hem yerli olduğu için hem B beş A kullandığım için pazarda öncelikle albenisi var. Lezzetiyle zaten müşterilerim aldıp gittiği zaman çoğu zaman da öğlen ben kısır yaptım, yedim. Bunu tekrar ben bundan daha alacağım diye geri dönen müşterimizler de oldu. Yani gelecek haftada tekrar teşekkür ettiler. Yani böyle bir marul yetiştirdiğim için gerçekten teşekkür ederiz dedi. Seni nerede bulabiliriz? Her zaman yerinde mi? Aynen bunu söylediler yani.
Ee, peki renk yapısı, e, diğer özellikleri konusunda e, tüketicilerin geriye dönüp sana söylemleri nasıl? Diğer marullarla kıyaslayınca rengi, tadı, lezzeti.
Hocam zaten görüntü olarak zaten pazarda bir, görüntüde bir, lezzette bir.
Evet. Evet.
Ondan sonra irilikte zaten gördüğümüz gibi marulumuz büyüklükte de bir yani. O kadar yani mükemmel, yani her yönüyle bu kaliteli. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu B beş A'yı üreten firmamıza öncelikle sana buraya getirip bizlere tanıttığın için Bu B beş A'ya gerçekten teşekkür ederim. Şimdiye kadar ben yirmi senelik çiftçiyim. Böyle bir mükemmel ilacın daha ne gördüm ne de göreceğime inanmıyorum hocam.
Baş- Bir de bu marullardan e, yaprak enimizi, yaprak boyumuzu, e, güzelliğini anlamak için bir ölçüm yapalım isterseniz.
Gerçekten ediyorum.
Marullarımızdaki büyüklük ve e, verimdeki güzelliği de anlamak adına e, bir se-, e, sandık içerisinde yerleştirmeye çalışalım.
Evet, marullarımız normalde on on iki tane sığması gerekirken şu anda elimdeki marul bazen altı bazen yedi sığabiliyorum. Görebiliyorsunuz uzunluğu neredeyse.
Oo, kırdık, ziyan oldu bak.
Evet.
Sığmıyor. Sığmıyor, sığmıyor, zorlamayalım.
Önceleri on ikide normal on, on da sığabilir, dokuz da on ikide sığabilir. Şu anda altı, bazen yedi ancak sığabiliyorum. Marullarımızda bir de öncelikle hiç böcek yok. Müşterilerimiz gerçekten böcek olmadığı için, hiç acı olmadığı için o kadar da beğendiğini memnun olarak alabiliyor yani.
Bir boy olarak bir ölçüm alalım. Tamam.
Evet.
Uç kısmına.
Şöyle tuttuğumuz zaman kırk kırk iki santime ulaşabiliyorum.
Kök kısmını saymazsak tam yaprak köküne kadarki kısım kırk santimden az değil.
kırk santim.
kırk kırk bir santim olarak yaprak uzunluğunu, yaprak boyumuzu görebiliyoruz. Yapraklarımızdaki en ise bir de yaprağımızın eninin boyutuna baksak.
Bir de bu ilacı hocam
Buyurun.
kış dönemine olmasına rağmen aslında marul kırk beş günde yetişir. Ama kış dönemi olduğu için doksan beş yüz, yüz gün olması gerekir kış dönemi için. Ama bizimki sera ama kış dönemine olmasına rağmen iki aylık marulumuz daha. Yani iki ayda bu dönemde hayatta mutlu marul yetişmez yani. Bu yetişmenin farkı B beş A. Yani bunu özellikle söylüyorum yani. Bu fark B beş A'nın farkı.
Evet. Evet, yapraklarımızdaki en ise şuradan şöyle bir baktığımızda marullarımızı sandığa enine yerleştirmeye çalıştığımız için biraz zorladık ve şöyle bir açılım yapalım. Orayı da tam tutalım yaprağımızın ucuna.
Tamam, tuttum hocam.
yirmi yedi santim yaprak enimiz.
Yaprak eni.
Boyu da kırk santimetreden daha az değil.
Şöyle bak koyduğumuz zaman üç, üç, üstüne de üç zor sıvıyor. Yani altı, başkasınlar on ikiye kadar kasaya koyabiliyor ama bizimki altı, fazla zorlarsak, ezersek anca yedisi var yani. Bu kadar.
Ezmeyelim tabii ki. Ezmeden daha serbest, daha rahat koyalım. Sandık sayımız fazla olabilir ama marullarımız zedelenmeden tüketiciye ulaşsın.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum ama öncelikle B beş A'yı üreten böyle Türkiye'mizde böyle bir ziraat mühendisi mi, firma mı neyse bunu böyle Türkiye'mize tanıttıkları için gerçekten teşekkür ederim.
Bir de bir de şeyi sorsam, başka hangi üründe kullandım dedim ama bir marul dedin, birkaç e, sonra kayısıda kullandığını söyledin.
Böyle.
Daha var mı kullandığın başka ürün?
Şimdi bunu şunu söylemek istiyorum hocam.
Ha, fide de kullandım dedin, değil mi?
Özellikle bak salatalık fidesini toprağa koyduğum anda verebilirsin. Çıktığı anda verebilirsin. Şunu söylemek istiyorum. Bunu Türkiye'de bütün çiftçilerimize acaba denesem mi ki? Acaba nasıl olur? Birazına denesem, birazına ondan sonra mı atsam diye hiç tereddüte gerek yok. Benim kayısıymış, marulumuş, lahaneymiş, erigimiş, hiçbir şeye düşünmeye gerek yok yani.